Merhaba değerli takipçilerim. Bugün size ilginç bir konudan bahsedeceğim. 30 gün boyunca pancar yemenin vücudumuzda yarattığı muhteşem değişimleri konuşacağız. Pancar, doğanın bize sunduğu en değerli besinlerden biri. Bu mor mucize, içerdiği nitrat sayesinde kan akışımızı düzenliyor ve spor performansımızı artırıyor. Düzenli pancar tüketimi, tansiyonu dengede tutmaya yardımcı oluyor. Antioksidan deposu olan pancar, bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor ve cildi içten dışa besliyor. B vitamini açısından zengin olduğu için enerji seviyemizi yükseltiyor. Üstelik lif içeriği sayesinde sindirim sistemimizi düzenliyor. 30 günlük pancar tüketiminin ardından daha dinç, daha enerjik ve daha sağlıklı bir vücuda kavuşabilirsiniz. Tabii ki her şeyin fazlası zarar. Bu yüzden ölçülü tüketmekte fayda var. Sağlıklı yaşamla ilgili daha fazla içerik için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.